Şu an İskenderun spor salonumuzda sportif yetenek taraması faaliyetine devam etmekteyiz. Sportif yetenek taraması faaliyetimiz her sene ilkokullar arasında bütün Türkiye genelinde ilkokul üçüncü sınıflara uygulanmaktadır. Şu anda İskenderun'da yetkili antrenörlerimiz, uzman antrenörlerimiz tarafından İskenderun'da bulunan bütün ilkokul üçüncü sınıflara yetenek taraması programını uyguluyoruz. Ee, tahminen dört bin beş yüz dört bin altı yüz civarında sadece İskenderun'da çocuğumuzu tarayacağız. Aynı zamanda bu bütün Hatay genelindeki il merkezi ve ilçelerde e, aynı anda yapılmakta. Hatay merkezde de şu an bir tane istasyonumuz mevcut. E, iki tane istasyonla Hatay genelindeki bütün e, çocuklarımıza bu sportif yetenek taraması programını uyguluyoruz. Programın e, asıl amacı e, öz-, özellikle ilkokuldaki çocuklarımızı sporla tanıştırmanın yanında e, yetenekli olan çocuklarımızı keşfetmek, buradaki parkurlarımızda e, çocuklarımızı yaptığımız taramalarla da e, çocuklarımızı yetenekli olduğu branşlara e, yönlendirmek. Sportif yetenek taramamız tahminen e, iki ay süresince devam edecek. Biz bütün çocuklarımızın e, bu yetenek taramasına e, katılmasını istiyoruz. Okullarımızla, milli eğitimimizle e, istişare içerisindeyiz.
Sportif yetenek taraması ve sporu yönlendirme programı dahilinde boy kilo, esneklik, kulaç, dikey sıçrama, çeviklik, sürat, geriye salto fırlatma gibi parametrelerden geçer. Akabinde bu öğrencilerimizin e, tüm Türkiye geneli taramalar sonlandıktan sonra öğrencilerimizin spor karnesi çıkarılmakta. Spor karnesinin arkasından yetenekli seçilen öğrenciler bir yıl boyunca ücretsiz spor eğitimi almakta, temel spor eğitimi al- almaktadır. Bu eğitimi aldıktan sonra hangi branş yeteneği varsa bu branşa yönlendirmesi yapılıyor.